Evet, direkt etkilerini görüyoruz ve o kadar hızlı büyüyor ki bebeğimiz. Ay be ay ne kadar fazla boyu uzamış, baş çevresi nasıl genişlemiş, bunu takip etmek mümkün. E, çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanımız zaten bizi takibe alıyor bebeğimizle beraber. Ama çocuğumuzun hastalığında değil de sağlığında da ona gitmek bu gelişimi görmek açısından çok önemli. Çünkü her zaman çocuğumuzu gözleyerek boyu ne kadar uzamış, bıngıldağı acaba kapanıyor mu gerçekten doğru oranda ya da baş çevresi yeterince genişliyor mu? Bunu çok anlayamayabiliyoruz. O yüzden düzenli takip bu noktada önem kazanıyor ki eğer bir boy uzamasında yavaşlama varsa, bıngıldak kapanma süresinde bir uzama varsa anında müdahale edebilelim. Çünkü bu eksiklikler veya yavaşlıklar yine genelde beslenmeye bağlı, kolayca çözülebilecek sorunlardan biri olabiliyor. Bunun önüne geçmek için de düzenli kontroller gerçekten çok önemli. E, fiziksel büyüme deyince kasları güçleniyor, kemikleri yapılıyor bir yandan çocuğumuzun, sertleşiyor kemikler. Bunun için kalsiyum ve fosfor önem kazanıyor. A vitamini, D vitamini çok önemli. Artık havalar ısındı diyoruz. Bebeklerle beraber dışarıya çıkmak lazım ve D vitamini kaynaklarını almak lazım yine beslenmede.